Yanlışlıkla bıyığını mı çektim lan? Gel oğlum. Heh, heh, biraz he. Heh, biraz hak et he. Anam böyle de çok canımı yakıyor ya. <laughs> Uy şu dişlere bak arkadaşlar. Ya bu diş var ya. Yeri geldim ne kadar narin, yeri geldiğimde neler parçalıyor bu dişler tabi. Bizi yavaşça ısırıyor. Aha, oh, lan ağzını, lan oğlum yavrum. Tamam sen ne güzel tat kazanıyorsun ama bizim elimizi ne yapıyorsun bak. Olmaz böyle. İki taraf da memnun olması lazım oğlum. Ya sen hıyar daha mama yemeyi bilmiyorsun ya. Heh, hadi oğlum biraz oyna. Ha. Oyna biraz. Hı. Dur oğlum. Dur yavrum dur dur. Da. Senin o ağzını şaplatma var ya ne kadar hoşuma gidiyor. Ana bak yere düşürdüm. <laughs> Ya yala oğlum. Lan yavrum şunu yalasana. Ağzını kırdım yalasana. Heh. Heh. Bu güzel kokuyor tavuklu ya. Diğeri nasıl kokuyordu? Balıklı. Tavuklu balık biliyorum. Arkadaşlar dışarıdaki canları da aç bırakmayalım. Kedileri. Kediler gerçekten candır. Biliyorsunuz bilim olarak da kedilerin çok değişik varlıklar olduğu söyleniyor. Tabii en doğrusunu kim bilir? Allah bilir.
Ama bizim kedi çok odun biraz maalesef. Odun, hakikaten odun. Kimileri diyorlar bizim kedi bana sarılıp da uyuyor. Kimileri diyor benim kedi bana çok sarılıyor. Bizim kedide o yok maalesef. Bizimki biraz çıkarcı galiba. <laughs> Uy, uy, değil. Lan manyak. <laughs> Uy, ısırıyor, ısırdı ya lan. Yavrum al, yala bunu. Heh. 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 Çok güzel dilleri var kedilerin ya. Bak bak. Yuh. Lan oğlum ısırma, yalasana. Bak. Şu tatlılığa bak, şu sese bak ya. Şu sesin güzelliğine bak ya. Annem geliyor, kapat kapat. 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 Buraya gelir, kapat.